Denizli tren garından herkese selam. Denizli'den yola çıktık şimdi. İstanbul'a bir tren yolculuğu gerçekleştireceğiz. Buradan Eskişehir trenine, sonra da İstanbul hızlı trenine aktarma yapacağız. Üstüne eve gitmek için Marmaray'a bineceğim. Toplam 3 trenle evde olacağım. Çok heyecanlıyım. Şurada görmüş olduğunuz tren az önce burada duruyordu. Üstünde Eskişehir yazıyordu ama acaba o mu bilmiyorum. O tarafa yanaştırdılar. O trenmiş, başka tren için kenara çekmişler. Şimdi geliyor bakalım. Bu tren mi çekecek bizi ama çok şaşırıyorum yani. Bu ne böyle? Eski kara tren bildiğin. Zaten yolculuk normalde Eskişehir'e 4 saatmiş otobüsle. Trenle 8 saat. Biraz dolanıyor galiba, duruyor. Ama işte hızlı trene bineceğimiz için oradan dengeleniyor. Sese bak, hey be. Şimdi 3. vagona doğru gidelim bakalım. Hangisi hangisi?
I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I be in my mind up there almost daily. It's how I
Trenin içi de bayağı büyükmüş ha. Şimdi bavulum çalınıp çalınmadığını <laughs> kontrol ediyorum. Bu benimkisi inş bir şey olmaz.
4 ve 5 diyor.
Koridorlar da geniş, koltuk da çok geniş. Yerimizi bulalım bakalım. Haydi başlasın.
I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I be in my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down.
Tren yolculuğunun en sevdiğim kısmı her yerde farklı bir iklim var. Rüzgar gülleri, dağlar.
I will run, run away, I don't have to plan it.
Afyon'a yaklaştıkça kar seviyesi arttı.
I can go change my fate, you won't understand it. All alone, that's okay, people I can't stand them. They don't want me to change, keep me where I'm standing. And I don't wanna be where I am. And I want something more, take a chance.
Keyfim keyif. Ne çalışmak istersem onu çalışırım.
It could be possibly my last dance.
Şimdi size araları göstereceğim. Bu şekilde buralar. Böyle köylerin arasından geçiyoruz.
My last dance.
Orman, yeşillik
I don't wanna let myself down, myself down.
ve tekrar kar iklimi başlar. Fiyat konuşmak gerekirse iki trenin toplamına 115 lira verdim. Eğer ki otobüsle gelmek isterseniz 220, 250'ye de var. 200'e belki zor bulursunuz ama o civarlarda fiyat performans açısından hem rahatlık, konfor açısından 10 numara. Eskişehir istasyonuna geldik. İşte bu bizim kerata. Bizi getirdi buraya kadar. Geldik. Şu karşı taraftan binilecekmiş. Onun için alttan ineceğiz ve karşıya geçeceğiz. Ama biraz beklememiz gerekiyor çünkü aktarma saati arada fark olacağı için. 15 dakika geç getirse de yaklaşık 1 saat 45 dakika bekleyeceğim. Daha erkene de alsam olurmuş. İstasyon da güzelmiş, beğendim.
Bindim İstanbul hızlı trenine. Aşağıda çekemedim bilet kontrolü için. Kimliğinizi gösteriyorsunuz, onlar bakıyor. Valiz için ekstra ücret kestiler 18 lira, birkaç santim uzun geldi diye.
Sayın yolcularımız, Pendik istasyonuna yaklaşıyoruz.
Buradan kimseye kesmemişler.
Trenimizin bu istasyonda duruş süresi 1 dakikadır. Trenden ayrılırken eşyalarınızı
İndim hızlı trenden Marmaray'a geçtim. Üçüncü aktarmamızı yapacağız.
Pendik. Yönüne gitmekte olan bir sonraki tren ikinci perona hareket edecektir. Tren seferi bu istasyonda son bulacaktır. Lütfen trene binmeyiniz. The next train to arrive at platform 2.
Evet, yolculuğumuzun sonuna geldik. Bu kadardı. İstanbul Denizli aktarmalı tren yolculuğu. Siz de deneyebilirsiniz. Görüşmek üzere.
I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way.